Evet, rüyamda gördüğüm cami. Haydarpaşa Camii. Lefkoşa'da. Bu tarafta yine türbeler vesaire de var. Şimdi o kadar zamanım kalmadı. Ama bu camiyi görmeye değermiş. Gerçekten çok güzel bir camiymiş. 19. yüzyıl. Saint Catherine Kilisesi'ymiş daha önce. Sonra camiye çevriliyor. Buraya çıkan bir merdiven var mı? Onu merak ediyorum. Evet, çünkü öyle bir şey görmüştüm. Bakalım var mı? Var. Aynı gördüğüm avlu burası da. Çok acayip bir şey. Böyle bir yerden çıkmıştım. Böyle bir avluda. Rüyamı gördüğüm yerdeyim şu anda. Çok acayip.